Selam, bugün RonemaCraft Ultra OP Skyblock sunucusunu tanıtacağım. Yeni sezona geçmiş, bakalım gireceğiz, inceleyeceğiz. Yıldız Market var, günlük ödül, dur günlük ödülümü bir alayım. Kasa veriyor galiba, değil mi? Evet. Kutu, pardon, kutu veriyormuş. Hemen açıyorum ilk günkü kutumu, bakalım ne çıkacak. Şu an lobisindeyim. Açılıyor. Oyun dondu. Sıradan Çin şapkası çıktı. Bakalım nerede? Burada. 10 sayfa varmış. İyi, 3. sayfadaymış. Evet. Çin şapkam niye sıfırlandı? Ben bunu seçtim. Heh, geldi şimdi. Bu ne böyle ya? <laughs> Çok garip oldu. Evet. Çin şapkamı aldım. Ultra OP Skyblock'a girmeden önce lobideki oyunları şöyle göstereyim. Bayağı bir oyun modu var. Şimdi ben Ultra OP Skyblock'a giriyorum sağ tıklayıp. Evet, ben daha önce girmiştim zaten. Morio sağ olsun eşyalar verdi. Bir başlangıç bölgesine gideceğim. İlk günkü ödülümü alıyorum. Bir tane deniz feneri, iki tane günlük kasa anahtarı ve 250 milyon para Ultra OP Skyblock olduğu için böyle çok fazla para eşya veriliyor. Bakın 156 milyar ada seviyesi yapmış Umut. Nasıl vereceğim? Adada yetki istiyor. Bak o da yazdı. Oo, 184 gecikmesi var. Sen nereden bağlanıyorsun ya? Benim 10 gecikmem var aga be. Eskiden benim de o kadar çoktu. Lobi aynı gibi. Bu sezon neler değişmiş? Şimdi hemen onları anlatacağım ama ondan önce videoyu beğenin. En az bu videoyu 100 beğeni istiyorum. 100 beğeni gelirse burada bir video daha çekerim. Birçok eklentimizin sürümünde güncellemeler yapıldı. Klasik zaten, her sezon bunu yazıyorlar. Renk temamızda güncelleme yapıldı. Turuncu olmuş yeni renk. Turuncuyu severim zaten, güzel renk. Önceden neydi bu? Farklı farklı böyle isimler koyuyorlardı. Bu sefer düz turuncu yazmışlar. Güzel. Oyun içi 1.21 ve Bedrock sürümlerinde giriş yapıldığında scoreboard tab çalışmama sorunu düzeltilmiş. Sunucuya Bedrock'tan da giriş yapabiliyorsunuz. Güzel. Oo, Rus seç var. Hemen bir Rus seçeyim o zaman. 60 dakikada bir 25 KT dinar. En çok hangisi veriyorsa? Dur, en çok oyuncular hangisine katılmış? 16 kişi bunda, 1 kişi bunda, 3 kişi bunda. En çok ateş ruhuna katılmışlar. Ben de sunucudaki oyunculara güveniyorum ve ateş ruhunu seçiyorum. Seçtim. Artık sunucuda durduğum süre boyunca bana para gelecek. Başka şeyler de geliyordu galiba. Güzel. Eskiden olduğu gibi oyun içi isminizin üzerinde seviye ve sıralamanızın gözükmesi eklenmiş. Bende şu an gözükmüyor. Umut'a bir TP atalım. TPA Umut. Dur bekle. Is visit. Dur. Çıkmıyor ya. Isco. Is TP'ymiş. Direkt TP yazsam yok. Uzun halini istiyor. Is teleport. Ben de öyle yaptım zaten. G yazdı. Önce as yazalım. Selamını da alalım. Rulet varmış. Rulet yatır. Yazamıyorum, bir de yazabilsem. 1,5 kuatrilyonum var.
Şöyle. Şu an milyar galiba. Bir tane daha sıfır koydum. Bütün paramı yatıracağım siyah. 15 trilyon yatırmışım ya. Bir sıfır daha koy. Sadece bir ben zaten bir renge para yatırdım. Başka para yatıramıyorum. Okey. Ben yanlış renge mi bastım ya? Siyah rengini yatırdım zaten. Allah Allah, bir daha yatıramıyorum. Vay abi, ben senin sayende bu sunucuyu buluyorum. B sunucu buluyorum. Bu sunucu başka bir sunucu mu <laughs> oluyor? Tam anlayamadım ama güzel. O VIP fiyatlarına bir bakalım mı hadi gelmişken. 35 kredi, 90 kredi, 185 kredi, güzel. Evet, ruleti bir izleyelim, ondan sonra devam edelim gelişmelere. Rulet bakalım. Dönüyor şu an. Siyah yatırmıştım. Sesi yokmuş. Siyah geldi. 30 trilyon para kazandım da ben daha çok yatıracaktım. Param hiç değişmedi. <laughs> O kadar para kazandım. Hiçbir şey değişmedi. Evet. Devam ediyorum gelişmelerden. Alta batınca oyunum çöküyor arkadaşlar. Alta batmamam lazım bugün. Neden böyle oldu bilmiyorum ama bir sorun var. Alta battığım an oyun çöküyor. Evet, kit claim komutu ile kit alma komutu slash kit olmuş. Bunu zaten diğer oyun modlarından biliyoruz. Envoy sayısı 60'tan 100'e yükseltilmiş. İyi. Envoy devam ediyor. Etkinlikler, Pinata Partisi. Bunlarda güncellemeler yapılmış. Siz de sunucunun sitesinden değil, sunucunun Discord'unda güncellemeler kanalında bu güncellemeler hakkında bilgi alabilirsiniz. Oyun içi Kızıltaş koruması sistemimizde güncellemeler, düzeltmeler yapıldı. Bayağı rütbeler değil, bunlar VIP galiba. VIP kitlerinde yer alan aletlere tamir büyüsü eklenmiş. Güzel. Oyuncu eğilerek koşuyor, yürüyor, gördünüz mü arkadaşlar? Zıplayınca düzeldi. Evet, şu an bir şeyler satıyor galiba, markete bakıyor ya da alıyor da olabilir. Burada alır genelde çünkü. Burası Ultra Skyblock. Evet, birincilere yine ödüller var. Yarım saattir bunun önündeyiz. Birinciye 1500 kredi, ikinciye 1000, üçüncüye 500 site kredisi ödülleri var. 4 Şubat 2026'da bitiyormuş. Sanki 3 ay ne çabuk geçti ya. 3 ayda bir oluyor değil mi? 12. ay, 1. Evet, 3 ayda bir oluyor. Sanki ben daha geçen ay girdim gibi Ultra Skyblock'a. Orada ne var öyle ya? Şimdi gördüm. Bunlar ne? AFK alanı. Evet, yeni eklenmiş. Böyle bir şey yoktu daha önce. Güzel. Kazanabileceklerin bayağı dinar veriyor. Baksana, iki tane doğrucu kasa anahtarı veriyor. Zümrüt, elmas. Envanterde olunca ne oluyor mesela? Bak, bu oyuncunun elinde kasa anahtarı var. Herkesin elinde kasa anahtarı var. Galiba bir etkinlik olmuş. Oradan geliyor onlar. Büyük ihtimalle, ama saat başı mı veriyor bakayım? 30 dakikada bir veriyormuş. Bilmiyorum. Bankada varmış. Faiz var mı faiz? Yok. Çek olarak alabiliyorsunuz paranızı. Sandık var. Depom var, güzel. Oyuncu bilmiyorum yazdı. Ayrıca kredilerim var. Onları harcayacağım diyor. Kaç kredim var yazdı, o da bilmiyorum. Nasıl kredini bilmez mi insan? Bilmiyormuş.
Etkinliklerde güncellemeler yapıldı. Onları zaten söyledim. Turnuva da varmış. Blok kırma ve öldürme yarışması. Sipariş. Rütbeler var. Demirden başlıyor. Ronema Sky. Aa, bunlar VIP değilmiş. Evet. Bunların tamir büyüsek denmiş bazılarına. Greenium sistemimizde düzeltmeler ve Greenium diye bir şey var arkadaşlar. Stoksuz ürünler. Bakın bunlar. Aa, ne kadar ucuz. 50.000 para mı? Zaten sunucuyu adım at. Trilyonersin. Çok ucuza koymuşlar. Harbiden. Ha, ama doğru, bu Greenium ya. Ben normal para zannettim. Bu Greenium arkadaşlar. Bakın buğdayda 1.15 1.5 arası Greenium veriyormuş. Altında yazıyor. Tarım ürünlerinde veriyor bunları. Bir an normal para zannettim var ya, dedim ne kadar ucuzmuş. Değil ama. Stoklu ürünler de var. Bakayım hiç evet, bunları almışlar. VIP'ler alınmış. Onların stokları ya da az koymuş da olabilir, bilmiyorum. Mobilim ben daha hile açmasını bilmiyorum. Aa, burada hile serbest mi? Onu bilmiyorum. Asansör sistemi. Aga be. Yıllardır olan sistem daha yeni ekledim hocam. Kas'la birlikte oyuncular yapıyordu. Al, yıllardır var bu burada bak. Asansör görüyor musun? Space'e basıyorum yukarı, shift'e basıyorum aşağı. Olay bu. Şunun üzerine atlasam ne olur? Kapalıymış, olmuyor. Evet. Kurt etkinliğimiz var. Otantik taşlarımız var. Ben bir kit yazayım mı? Ne kiti var? Oyuncu kitimi almayayım. Envanter dolu zaten. Bir kasa açalım. Dur bakayım. Bakayım başka ne güncellemeleri var, ondan sonra açalım. Ronema Coin Market içerikleri güncellenmiş. Oyuncuların balta ile blok dizme hakkı 17.500 bloktan 12.500 bloğa azaltılmış. Evet, Ultra Skyblock'ta balta da var arkadaşlar direkt. Normalde böyle sunucuda yetkiyle yapabileceğin bir özelliği Ultra Skyblock'ta yapabiliyorsun. Normalde slash wand komutu var. Yetkisi olanlara özel. Özellikle ben kısa videolarda bu komutu çok kullanıyorum. Mesela bir videoda şey yapmıştık. Komutlarla yuvarlak daire buzlardan yapmıştık. O videoyu acaba izlediniz mi? Shorts videoydu. Orada yarış yapmıştık. Ben yapmadım da oyuncular yaptırmıştım. Tekne yarışı yaptırmıştık. Buzun üzerinde yuvarlak. Evet. VIP içerikleri güncellendi. Rütbe içerikleri güncellenmiş. Doğrucu sistemimizde doğrucu ayrıştırma sistemi artık yazdığınız sayının seviyesini değil, yazdığınız sayının bir seviyelik yazdığınız kadarki halini göstermesi ayarlandı. Evet. Bunu yine 10 kere okuyup anlayamayacağım bir özellik gelmiş. Kasalarımızın içeriklerinde güncellemeler ve yükseltmeler yapıldı. Aa, yükseltme. Ufak düzeltme değil bu sefer. Yükseltme olmuş. Hadi bakalım. Etkinlik kasası. Videoyu beğenenler için açıyorum. Altın cevheri kazandım. Umut abi bak, ben şu an normal koşuyorum. Bende öyle bir sıkıntı yok. Oyuncular bazen hata olabiliyor. Koşamayabiliyor. Olabilir yani. Bir shift'e bassa düzelir aslında. Tarım.
Açıyorum. Animasyon da var. Bakalım ne çıkacak. Şimdi zıplayıp koşacağım artık. Mobilden girince mi oluyor acaba bilmiyorum. Bazen ama Java'da da oluyor. 1.9 üzeri sürümlerde oluyor genelde. Eski sürümlerde olmuyor zaten. Doğrucu. Nerede? Burada. 11 tane varmış. Büyük ihtimalle bana hediye falan gelmiş olabilir. Etiket. Morios verdi. Çok fazla var bundan. Biraz daha var yani. Evet, etiket de açtık. Güzel bir etiket çıktı. Kalp etiketi hemen şöyle buluyorum. Seçiyorum. Kalp oldu. Bakın tapta. En üstteyim zaten. İlk baştayım. Ama pembe olması kötü olmuş. Keşke kırmızı olsaymış. Olsun. Pembe oldu. Yapacak bir şey yok. Athena. Athena o da yukarıda. Şans hep yukarıda çıkıyor. Bunu da açıyorum. Demir cevheri kazanmışım. Kazan kaybet. Abi bu güzel, aşağıda açıyorum. %50 şansla ya kazanacağım ya kaybedeceğim ama bence bunu yalan söylüyorlar gibime geliyor benim. Çıkarsa doğrudur, çıkmazsa yalandır. Çıktı demek ki <laughs> o zaman doğruymuş. %50-50. Ronema kasası. Bunu da açıyorum. Açamadım yani, üstte baktım. Ama küçük kafa koymuşlar. Olur öyle. Ne yazıyor? Bayağı kişiyle konuştum. Oğlum bana bu kadar koymadın la. XD evet. Almamıştık sonra. Oyuncular bayağı sohbet ediyor. Ada chat olması lazım değil mi? Slash slash is chat bak var. Evet. Dark Side. Bu da ücretliymiş. Açalım. Nasıl? Ha, tamam. Yine yukarı tıkladım yanlışlıkla. Evet, para çıktı. 4 kuadrilyon param oldu. VIP kasası. Bunu da açıyorum. Direkt çıktı. Kırmızı kum taşı doğrucu. Boz kasası. Bunu da açıyorum. Doğrucu kasası anahtarı. Günlük kasa. Bunu da açıyorum. Nether tuğlası. Mob kasası. Niye mesela domuz? Değil mi? Domuz o. Mob kaskı. Zaten başlangıçta daha iyisini veriyordur. Alacağım az sonra. Oy kasası son olarak bunu da açacağım. O da yukarıdaymış. Bundan da elmas cevheri doğrucu, baksana oy kasasından doğrucu çıkıyor işte. Ultra Skyblock'u bu yüzden seviyorum. Çok kolay ama burada çok AFK bırakman lazım. Gerçi yani MX Skyblock'ta da öyle. Doğrucu alıp AFK bırakıyorsun. Orada demir golem doğrucu. Burada da işte cevher doğrucuları var. Burada onu çevirmen gerekiyor. Demir bloğuna çeviriyorsun. Ne bu? Lan? Ha, ne bu? Ha, büyü masası iki kelimeymiş ya. İki, doğru, iki kelime. Ben sadece şuna bakıp bulmaya çalışıyorum. İlkini görmedim. Büyü masasıymış. 8 saniyede bildi yalnız bayağı. Sunucunun şu an IQ ortalaması yüksek. <laughs> Greenium transfer oluyor mu yazdı oyuncu. Greenium kazıyorlar. Galiba Warp menüsünde değil mi o Greenium? Bakayım. Nerede bir bakalım. Şu arenaya bir gidelim. En son kalkmıştı arkadaşlar. FPS arena bölgesi vardı. O kalktı, artık yok.
Artık böyle ahtapota benzer bir arena var. Bütün RonemaCraft oyunlarında. Warp kasası yazalım. Pardon, warp kasası ne ya? Elimde kasa anahtarı var ya, kafam karışıyor. Elimi şöyle boş yapayım. Slash warp yazıyorum. Hadi takas bölgesine bir gidelim. Burada çünkü bir şeyler değişmiş. Takasçıların içeriklerinde eklemeler yapıldı. Tabii ben anlayamayacağım bunu, daha önceki oyuncular anlar. Bunlarda değişiklik yapılmış. Evet, kırık kasa parçacığı ve mob dönüştürücü var. Güzel. 172 katrilyon var. Ne kadarlık eder? 0.002 eder. Kral onu hesapladı bak. Tam küsuratına kadar yazdı. Mustafa SP karşılığı peki TP at. Güzel. Aa, warp'lar varmış burada. Bakalım hemen o zaman buradan devam edelim. Dungeon'a gitmeyeceğim. Zaten şu an yok. Yaratık yoktur yani orada. Metin taşını biliyoruz. Envoy'a bakmayacağım. Sistemlere bir bakalım hadi. Bir gidelim bakalım. Asansör sistemi. <laughs> Evet. Burasıymış. Tekrar warp yazıyorum. Edit bölgesi de var. Normalde olur mu edit bölgesi? Galiba oluyor. Office Skyblock'ta oluyor. Ultra da oluyor. Yenileme süresi 5 dakika. Yüzde şans obsidyen çıkıyormuş. Zaten gözüküyor obsidyen oldu. Selamünaleyküm, kolay gelsin gençler. Az. Şöyle ne yapalım? Gidelim buradan. Kit yazacağım da dur, önce bir PV1 vardır burada. Eşyaları bir koyayım. Slash kit. YouTuber kit yoktur zaten. O yüzden direkt oyuncu kitimi alıyorum. Bak gördün mü? Koruma 7'ymiş. O kadar da yüksek değil. Evet, böyle bir düzen yaptım. Güzel. Yok, SP'yi istemiyorum. Blok karşılığı oyuncular takas yapıyor. Güzel. Tarım coin marketine stoksuz kategorilerine yeni ürünler eklenmiş. Greenium zaten yazmıştım. Şimdi ben bir alt tab atacağım. Miyim ya? Morius bir şey yazmıştı da onu şu an bakamıyorum maalesef. Çünkü oyun çökecek oraya gittiğim zaman. Aa, telefondan bakabilirim. Şu an aklıma geldi. Onda da 2 saat VPN aç uğraş. Çok zor ya. Discord neden kapalı? Artık açılsın. Çok sıkıldım gerçekten. Şimdi Allah'tan internetim var. Biraz daha iyi de internet kötü olduğu zaman bir de VPN de açılmıyor zaten. Discord'da kullanamıyorsun hiçbir türlü. Çok kötü. Evet. Warp tarım bölgesi varmış. Gidelim bakalım ne var ne yok. Geldim. Buğday, havuç, patates, pancar toplayarak greenium elde ediyoruz. Olay bu. Oyuncular var burada birkaç tane. Bakın greenium altta 1-2 görüyor musunuz? Ne kadar geldiği yazıyor. Güzel. Ama toplam greenium burada yazıyormuş, gördüm şimdi. Bundan daha az geliyor. Başka ne var? Havuç var, patates var. Onlar nerede? Değil mi? Evet. Onları göremedim niyeyse. Güzel. Markete yeni ürünler eklenmiş. Bakalım bir markete. Sanal market, bloklar. Ne eklenmiş acaba? Yok, onu da yazmış mı? Bakayım bir. Kızıltaş kategorisi eklenmiş yeni arkadaşlar.
Çık. Nerede Kızıltaş? Bak bu canavar değil ama bunlar yaratık ha. Onu söyleyeyim. Kızıltaş burada. Kızıltaş tozu 75 paraymış. Çok da ucuz. O kadar pahalı değil. Yeni eklenmiş bunlar. Güzel. Bilgi. Yazalım bakalım ne var ne yok. Burada en çok seviye veren bloklar yazıyor. Evet. Morios bunları yazmış. Ödüllerden bahsetmiş. Zaten söyledik. Warp AFK alanını da gösterdim. Son kez bir warp yazayım şöyle bakayım bir. Gidebileceğim bir yer var mı? Is create yaptım. Adı oluştur dedim. RonemaCraft özel adamı seçtim. Beyaz adam oluştu. Hemen ada ayarları. Şöyle daima öğlen yapalım. Bir gündüz olsun. Tamam. Sandıkların bir tanesi dolu muydu? Her seferinde bakıyorum ya. Her girdiğimde bu sandıklara bakıyorum. Hepsi boş. Bakıyorum abi. Hoşuma gidiyor sandıklara bakmak. Sanki eşyam yokmuş gibi. Aa, bana böyle bir coin gelmiş yeni. Güzel. Slash pv1 doğrucuları al slash ne yazacağım? Ada kit. Evet. Ultra Open olmazsa olmaz özelliği ada kit. Bunları koyayım da belki yetmezse yer. Bunu da koy. Tamam yet. Fly. Fly da var burada. Şimdi bunları koymayacağım ya. Bugün de ya da koyayım. Hadi koyuyorum tamam. Böyle bunları tek tek buraya koyacağım şimdi. Bakın böyle stackleniyor, görüyor musunuz? Üzerine tıklayınca hop olmuyor. Shift'e basmak mı gerek? Ha, direkt burada doğru şey seviye yükselt deyip yükseltiyoruz. Evet, olay bu. En çok bu varmış. 40 tane. Seviyesini yükseltiyorum. Neymiş bu? Demir blokmuş zaten. Aslında bunları birleştirsek daha iyi olabilir de olsun. Daha çok gözüksün. Evet, olay bu. Nasıl? Ultra Skyblock. Eğer beğenirseniz 100 beğeni gelirse burada devam ederim. Yeni eklenen sistemler de varmış. Yeni etkinlik eklenmiş. 2 tane Greenium etkinliği. Yeni kasa eklenmiş. Tarım kasası. Evet, ben açtım mı onu? Tarım kasasını açtım mı ben? Eğer kasalardaysa açmışımdır. Yeni seviye bloğu ve doğrucu eklenmiş. Nedir? Altın cevheri. 7,5 milyon ada seviyesi. Sitede 150 krediymiş. AFK alanı. Tamam, onu zaten baktık. Bu kadar. Yeni sezon bu şekilde. RonemaCraft, Ultra Skyblock gelip siz de oynayabilirsiniz. Bugünlük videoyu bitiriyorum. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Bakalım. Görüşürüz.